Herkese merhaba. HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. İstek üzerine Yeo Teknoloji hissesini analiz ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin de analizini yapmamı istediğiniz hisseler varsa yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Yeo Teknoloji hissemizde yaptığımız Fibonacci çalışmasına göre iki yüz seksen altı seviyesinin e, direnç olarak çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Bu seviyeden fiyatımız geriye doğru gelmiş. E, Şurada bir Fibonacci desteğimiz var iki yüz otuz bir seviyesinde. E, Hemen yakınında iki yüz yirmi yedi seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız var. E, Fiyat belki buralara kadar bir e, geri çekilip buradan tekrardan yönünü e, yukarı çevirebilir. E, Yönünün tekrar yukarı dönmesi durumunda ilk etapta e, test edeceği nokta bir önceki zirvesi olan iki yüz seksen beş nokta sekiz seviyeleri arkadaşlar. E, bu iki yüz otuz bir e, desteğimiz ve iki yüz yirmi altı e, Kaufman hareketli ortalamamızın da kırılması durumunda şurada bir iki yüz yedi seviyesinde ara desteğimiz var. Orası da kırılırsa eğer yüz doksan beş yüz doksan altı seviyesinde bir e, Fibonacci desteğimiz daha var arkadaşlar. V I X Fix indikatörümüzü eklemek istiyorum. Yani burada da gördüğünüz gibi e, yeşil mumların gri muma döndüğü noktalarda e, dip çalışmasının tamamlandığını ve yükselişlerin geldiğini görüyoruz. E, şurada da aynı şekilde geçmiş dönemde aynı şekilde olmuş arkadaşlar. E, burada henüz bir dip çalışması başlamış değil. Şu kahverengi çizginin üzerinde yeşil mumların oluşması gerekiyor. E, belki şu bahsettiğim geri çekilmeler esnasında e, oraya atıp e, dip çalışmasını da tamamlayıp e, yönünü yukarı çevirebilir. E, takipte olacağız. Görüşmek dileğiyle.